Evet, adaçayı sadece aşırı terlemeyi önlemez. Halsizlik, dermansızlık, yorgunluk, bitkinlik, şeker hastalığı, gece terlemeleri, gündüz terlemeleri, aşırı terlemeden dolayı uyuyamama bozuklukları, yüksek tansiyon, kansızlık, sindirim rahatsızlıkları vesaire çok çok güzel. Ha, bunlarla ilgili klinik araştırmalar da var. Eskiden vereme karşı kullanılıyordu. Salvia officinalis yazalım bakalım Google'da, tıbbi adaçayı olacak. Tıbbi. Türkiye'de adaçayı deyince ne yapıyor vatandaş? Genellikle aktarlarda, marketlerde satılan adaçayı Salvia triloba. Bir şeye faydası var mı bilmiyoruz. Klinik araştırması yok. Salvia officinalis tıbbi adaçayı ile ilgili birçok araştırma yapılmış. Bu araştırmalar um, aa, bayanlardaki adet öncesi ağrılar, sancılar hayıt gibi etki yapıyor. Hormon düzenliyor. Sinirsel gerilim, gergin, stresli oluyorlar adet öncesi birçok hormonal dengesizlik yaşayan bayanlar gerilimli, gergin, stresli, negatif <laughs> birdenbire patlama noktasına geliyor. Onları rahatlatıyor. Aa, çok çok strese iyi geliyor. Stres, kronik yorgunluk, halsizlik, dermansızlık vesaire iyi geliyor. Ee, rahim ve yumurtalıklara iyi geliyor. Doğal antibiyotik özelliklere sahip. Birçok özelliği daha var ama bunlara sekiz yüz altmış beş yayın var. Bunları tek tek girsek ne olur? Zamanımız olmaz. Ee, bunları tek tek açtığınızda birçok üniversitenin yapmış olduğu detaylı klinik araştırmalardan bahsediyorum. Ama burada bunlara girersek bütün günümüz geçer. Salvia officinalis. Officinalis tıbbi adaçayı olacak. Herhangi bir adaçayı değil. Evet, Türkiye'de genellikle loplu adaçayı satılıyor aktarlarda, orada burada. Onun bir etkisi var mı tartışılır. Bilmiyoruz. Bilen varsa söylesin, biz de bilelim. Yani yok. Herhangi bir kenar etkisi yok.